Kudret Ayyıldır eşlik ediyor. Kudret Bey, hoş geldiniz programa.
Hoş buldum Meryem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için de. Dün Amerika'da haftanın verisi ve iki bin yirmi beşe başlarken belki de en önemli makro verilerden birini gördük. Enflasyon verisi geldi. Üfe'nin ardından TÜFE'yi takip ettik. Beklentilere paralel, hatta bir miktar altında demek de mümkün. Piyasalara da biraz moral oldu. Fed başkanlarının açıklamalarını şimdi aktardık. Oradaki tabloyu nasıl değerlendirelim? Yumuşak iniş senaryosu tekrar gündeme taşındı mı?
Tabii güçlü bir istihdam verisi sonrasında ana odak noktamız enflasyon verisiydi. Tabii bir yandan da Trump gerginliği söz konusuydu. E, manşet tarafta piyasa beklentisine paralel geldi ki e, iki nokta yediden iki nokta dokuza yükselmişti ama piyasalar çekirdek enflasyondaki düşüşü aslında biraz iyimser bir fiyatlama reaksiyon olarak e, finansallara yansıttı. Zaten baktığımız zaman da dolar endeksinde, e, Amerikan tahvil faiz oranlarında aşağı yönlü bir reaksiyon gördük. Borsa endekslerinde de zaten yukarı yönlü bir iyimserlik gördük. İlaveten zaten Amerika'da bir finansal süreçte başlamıştı. Bilançolarda da iyimser rakamlar o bölümü de güçlü tuttu. Tabii biz enflasyon verisinde şunu görmemiz gerekiyor. Daha yeni yılın ilk verisi olarak burada adlandırıyoruz. Yıl genelinde enflasyon rakamındaki değişim ne kadar iyimser tarafta olacak? Fed'in dinamikleri açısından da önemli olacaktır. Zaten yılın ilk toplantısında Fed'den bir değişim beklenmiyor. Yılın ilk yarısında, yani ilk altı ayda zaten Fed'den bir değişim.
Evet, bağlantımızda bir problem oldu. Tekrar geri döneceğiz. Enflasyon verisi üzerinden beklentileri ele alıyorduk. Hatırlatalım, yıllık bazda çekirdek tüfe artışı üç virgül üçtü beklentiler ve beklentilere karşı üç virgül iki olarak açıklandı. İşte buradaki beklentilerin bir miktar altında gelmesi piyasalara destek oldu. Enflasyonist kaygıların azaldığına bir anlamda işaret etti ve risk iştahına olumlu bir hava yarattı, e, katkıda bulundu haliyle. Açıklanan enflasyon verisinin iyimserlik yaratmasının yanında bir de bilançolar vardı ki bugün, bugün de yine gözler Amerika'da bilançolarda olacak. Önce enflasyon tarafına dair beklentileri ele alıyorduk. Tekrar bizimle birlikte Kudret Bey, sözü tekrar size bırakayım.
Şimdi enflasyon tarafındaki, çekirdek taraftaki iyimserlik burada piyasaların iyimser bir reaksiyon vermesine olanak tanıdı. Ama yılın kalanında, yani daha doğrusu ilk çeyrek performansında enflasyonda o katılık ne kadar kırılabilecek, bunu dikkatli bir şekilde takip ediyor olacağız. Tabii bir yandan da Trump koltuğa oturduktan sonra verilecek mesajlar Fed'in Mart ayındaki toplantısında projeksiyonlarla birlikte iki bin yirmi beşin yol haritasını oluşturabilmek açısından önemli.
Bu arada hane halkı biliyorsunuz ki enflasyonda yıl sonunda yüzde üçe yakın bir e, beklenti içerisinde. Piyasalar yüzde iki buçukta bir e, enflasyon beklentisi olacağını düşünüyor. Şu anda manşet tarafta iki nokta dokuz, çekirdek tarafta üç nokta iki. Ay sonundaki e, kişisel tüketim harcamaları verilerine de ayrıca bakmamız gerekiyor enflasyonla alakalı. Ama şu an için iyimser bir görüntü söz konusu, en azından piyasanın vermiş olduğu reaksiyonlar çerçevesinde yorum yapacak olursak.
Şimdi fiyatlamaya geri dönmek istiyorum. Dolar endeksi enflasyon verisinin ardından bir miktar gevşeme gösterdi. Altın tarafını bu konu üzerinden ele almak istiyorum. Çünkü dolar endeksindeki artış tahvil faizlerindeki yükselişe rağmen ons altın tarafında daha dirençli bir görünüm izledik. Yukarı yönlü fiyat eğilimini koruyan bir yapı vardı ve bugün iki bin yedi yüz doların da üzerinde olduğunu görüyoruz. Talep devam ediyor. Nasıl değerlendirelim? Jeopolitik tarafta da farklı gelişmeleri izliyoruz. Orta Doğu'da ateşkes sağlanması başlığını takip ediyoruz. Kıymetli metaller tarafında talebi güçlü kılan başlıklar neler acaba?
Şimdi tabii son dönemde altın cephesinde biraz korelasyon farklılıkları oluştu. Nitekim e, doların çok güçlü olduğu ortamlarda altının e, düşüşünü Kasım ayında iki bin beş yüz otuz altıdan sonra sınırladığını izleyebilmekteyiz. Her ne kadar jeopolitik temada belli başlı ateşkes haberleri izleniyor olsa da Trump'ın tedirginliği ister istemez iki bin yirmi beş yılı temasında gündemi oldukça meşgul ediyor. Bildiğiniz gibi spekülatif anlamda merkez bankaları alımlarıyla da altın tarafı, e, desteklenmeyi sürdürüyordu. Nitekim, e, bu çerçeveden baktığımız zaman da eğer gelecek dönemde, e, Amerikan tahvil faiz oranlarına çok keskin yukarı yönlü bir denklem oluşmazsa, yani Trump bir miktar daha burada ılımlı bir tempoda ilerleyecek olursa, e, tahvil faiz oranlarındaki belli aşağı yönlü hareketler altını destekleyebilir. Ama burada Trump belirsizliği daha fazla artarsa, e, enflasyon göstergesinde de bozulmalar oluşturursa Fed'in burada daha sıkı bir görüntü içerisinde, e, olucabi-, olucabi-, e, oluşabileceği senaryo altının bu sefer yükselişini, e, bir miktar sınırlamak durumunda kalabilir. Yani korelasyonun bozulduğu ama veri odaklı geldiği zamanda da yine korelasyonlara bağlı bir altın fiyatlama reaksiyonu görebiliyor. E, ama ben şu anda altın dinamiklerinde çok ciddi bir bozulma olacağını düşünen tarafta değilim. Yukarı yönlü reaksiyonlarını yıl genelinde devam ettirebilme senaryosu var. Baktığımız zaman iki bin yedi yüz doların üzerinde bir seyrini sürdürme çabası söz konusu. Kasım ayında gördüğümüz iki bin beş yüz otuz beş dolar seviyesinin ben Yıl genelinde zaten bir dip noktası olacağını düşünen taraftayım. E, bu açıdan da yukarı yönlü iyimserliğimi sürdürmekteyim. Ama kısa vadeli olarak biraz daha böyle iki bin altı yüz seksen iki bin yedi yüz bölgesini dikkatli takip edeceğiz. Bu bölge kırılmadığı müddetçe kısa vadeli iyimserliğin devam edebilme senaryosu söz konusu. Trump koltuğa oturduktan sonraki, e, mevcut, e, projeksiyon da aslında altın fiyatlarını biraz daha net yorumlayabilmek açısından önemli olduğunu söyleyebiliriz.
iki bin yirmi beş yılına başlarken tabii hem devraldığımız resim dolayısıyla, o tablo dolayısıyla hem de önümüzdeki süreçteki önemli başlıklar, işte Trump faktörü bunlardan belki de ilk sırada yer alan başlıklardan biri. Fiyatlamada oldukça farklı dinamikler gördük. İşte altın, dolar endeksi ve tahvil üzerindeki yorumumuz, bu değerlendirme bunlardan bir tanesiydi. Petrol tarafında da Ee, çok uzun bir süre yatay bantta kaldıktan sonra hızlı fiyat hareketlerine başladı. Buradaki tabloyu nasıl yorumlayalım? Yeni yılda çünkü petrol fiyatlarına dair beklentiler bir hayli farklılık gösteriyor.
E, o bölümde de şu anki son fiyatlama reaksiyonları, stoklardaki azalma, ilaveten de Rusya'ya ek yaptırımların gündemimizi meşgul ettiği bir ortam. Tabii, e, Trump'ın koltuğa oturduktan sonra Rusya sürecinde nasıl bir aksiyon alacağı önemli olacaktır. Çünkü bildiğiniz gibi jeopolitik risk teması o bölümde çok fazla dikkat çekmekteydi.
Evet.
Trump'ın da hani bir telefonla bu süreci tamamlarım gibi söylemleri aslında çok fazla şu anda gündemimizi meşgul edecek bir konu başlığı. Yani koltuğa oturduktan sonra Rusya tarafındaki süreç nasıl olacak? Bu gündemi oldukça meşgul edecek bir konu.
Evet.
Ama petrol dinamiklerini şunu çok net görüyoruz. Yani Brent petrol özelinde zaten yetmiş dolar önemli bir dipti. Nitekim yıllardır, yani son iki yıldır özellikle bu bölge çok fazla kırılabilmiş değildi.
Evet.
Önemli bir göstergeydi. O yüzden de yetmiş seksen beş dolar bölgesi arasında sıkışma eğiliminin bir miktar gündemde olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Evet.
seksen beş dolar aşılabilir mi yeni normalde? Bunu gündemimizde mevcut Trump faktörüyle takip etmeyi sürdüreceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ve küresel şirket haberlerini şimdi ekranlarınıza taşıyoruz. Programı bugünlük burada noktalayalım.